Çek biraz daha ağacın gövdesine doğru. Ha tamam. Ha, orada bırak.
Evet.
Doğanın mevsimlik işçisi karıncaların zorlu yolculuğu başladı. Biyolojik mücadelede kullanılan yüz binlerce kırmızı karınca için savaş başladı. İğne uçlu sedir ağaçlarına zarar veren böcekleri yok etmeleri için doğal yaşam alanlarından güneşin ilk ışıklarıyla alınan karıncalar araçlarla kilometrelerce uzaktaki başka ormanlık alanlara naklediliyor.
Kırmızı orman karıncalarının doğal ortamından alıp diğer ormanlarımızda olmayan ormanlarımıza bu karıncaları taşıyoruz. Oralarda bu karıncaların çoğalmasını sağlamak istiyoruz.
Isparta'nın Senirkent ilçesindeki 1600 rakımlı Kapı Dağı'ndan alınan savaşçı karıncalar, taşıyacakları bölgede koloninin devamı da düşünülerek her yuvada bir kraliçe bulunmak üzere birden çok yuvaya paylaştırılıyor.